Hayat böyle. İnsanı oradan oraya savuruyor işte. Daha da uzaklaşacağız. Daha da kopacağız amcaoğlu.
Dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Asuman ne zaman Ramazan'a kavuşacak? Bu hasret ne zaman bitecek? Asya neden Ramazan'ın kendisini sevdiğini bildiği halde ısrarla Ramazan'dan ayrılmıyor? Yoksa Asya Ramazan'a gerçekten aşık mı oldu? Münir Başkan Ramazan ile Asuman'ın evlenmesine izin vermesine rağmen Ramazan neden Asya'yı bırakıp Asuman'a gitmiyor? Tüm bu soruların cevapları bu videoda. Videoya geçmeden önce Asuman ile Ramazan artık kavuşsun diyenler kanalımıza abone olarak bu videomuzu beğendiyse başlayalım. Öncelikle Ramazan Asya'dan gitmeyecektir arkadaşlar. Asya'nın da Ramazan'dan şimdilik ayrılma gibi bir düşüncesi yoktur. Çünkü her ne kadar Münir Başkan izin vermiş olsa da Ramazan karakterini tanıyoruz. Pamuk gibi kalbi olan Ramazan, Asya'yı kesinlikle yarı yolda bırakmayacaktır. Bunu ne kendisine ne de evliliğine yakıştırır. Ve buna ek olarak da Asya zaten abilerinin zulmünden kaçmıştı. Ramazan'a sığınmıştı. Bir daha geri dönmeyecektir. Aynı sıkıntıları yaşar korkusuyla tekrardan Ramazan'la devam edecektir. Bu süreçte ise Asuman'ın üzgünlüğünü dile getirmeye gerek yok diye düşünüyorum. Ne kadar çok Ramazan'la evlenmesine üzülse de Asuman, Ramazan'dan umudunu kesmeyecektir. Aşkı için her zaman umudu olan Asuman ve Ramazan bir gün kavuşacaklardır. Ama bu kolay olmayacaktır. Ne de olsa büyük aşklar büyük sıkıntıları beraberinde getirir sözü gereği yönetmen Ramazan ve Asuman'ı biraz daha ayrı bırakacaktır. Gönül Dağı dizisini sevenler diziyi TRT1'den izlemeyi ve kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmasın.